Şuradan attık mı? İkisine de üçüne de vuruyor. Oo, mükemmel. Cazur çuzur. Şöyle koyduk muydu? Of, mükemmel. Eh. Of. Hatta dur ya, şuradan atayım daha güzel. Adamın hiç üstü kalmadı. Bir tane niye kaldı? Hop şöyle bir dondursun. Bunu hazır tutayım bunun için.
Abi keşke bir tanesini şeye koysaydın. Şahin topu var ya, adı ne? O açıktaydı.
Ha, evet.
Şahin topu ne oluyor?
En sağ üstte en
Şu mu? Ha. Ben ne bileyim ya.
Özelliği bas abi. Büyük koruyucunu.
Yendik ya bunu. Ne diyorsun? Ha, bir şey kalmadı zaten.
Buldum.
Ona hiç bakmadım bile ya. Direkt buradan. Zaten hava üstlerini vurdum ya. İki tane cehennem kulesi vardı. E, ikisine de epey bir hasar vurmuştum. Ya, yani canları yarıydı. Azıcık dokunsa ejderler yeter diyordum. Zaten dokundular. Böyle yapayım da gözüksün. Tertemiz bir win.